Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir Farming Simulator bölümüne hoş geldiniz. Biliyorum birkaç gündür Farming Simulator yayınlamıyorum. Yorumlarda da görüyorum. Buradan herkese de selam saygı olsun yorumlara ismini bırakan, yorumlarda iz bırakan arkadaşlara selam olsun. Arkadaşlar farkındayım. Bazı ev işlerim vardı. Evde inşaat olaylarımız falan var. Onlarla uğraşıyorum. Şu önümüzdeki bir hafta boyunca yani bugün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gününe kadar böyle Farming Simulator videosu çekeceğim bugün. Bugün hepsini halledeceğim. Planlı bir şekilde yayınlanacak. Çünkü bir hafta boyunca bilgisayara takılamayabilirim. Onu söyleyeyim. Yani sadece akşamları geleceğim ama akşamları da video çekmek istemiyorum. Halsiz oluyoruz. Yani anladınız siz onu şimdi. Bu arada videoma abone olmayı, aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Lan kafam nereye gitti benim bir an ya? Ne düşündüm acaba? Neyse olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. Bir anda geçelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yorumlara da bir izinizi bırakırsanız sevinirim. Dilenci değiliz. Bir de aboneliğinizi alırız yani. Haberiniz olsun. Sizleri seviyorum. Şimdi bizim kırmızı traktörümüz neredeydi? Buradaydı. Alalım masayımızı. Silaj yapacağız. Onu söyleyeyim. Silaj için çalışmalara başlayacağız abi. Dolly olmayan bir şeyle başlasak mı acaba? Nasıl yapsak? Dolly ile çalışsak bizim için daha iyi bu arada ya. Şey yaparız, silo kurarız dolduktan sonra. Bu arada oyunun sesini birazcık açayım. Çok fazla kısık olduğunu fark ettim. Şöyle 50 yapalım. Araç sesini de 30 yapalım. Kaydedelim. Aynen şu an biraz daha iyi. Çok fazla sesini açmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü kendi sesimin üstüne çıktığı zaman sinirleniyorum ben bu şeyler. Şimdi römork var mıydı yakınlarda? Ha, burada var. Dolly var. İlk defa dolly kullanalım dedim ya. Fark ettiniz mi? Kafamıza taşlar yağacak anasını satayım. Allah Allah Allah. Ya bizim silaj makinemiz var. Değil mi? Bu silaj değil mi? Bu çimen çim mi? Ya bunun silaj başlığı var ya. Dur. Bir dakika. Bu öndeki şey için ama. Şunu buraya çıkaralım. Silaj başlığını alıp gelelim. Arka tarafta bir yere koymuştuk, hatırlıyor musunuz? Bunu da yapalım abi silajları. Ne uğraşıyoruz ki? Allah aşkına. Ama bunun arkasına römork takılıyor muydu? Onu deneyeceğiz şimdi gelince. Hatta gitmeden deneyelim. Ne güzel çalışıyor. Şunun sese bak.
Şöyle yanaştıralım abi iyice. Hop. Şöyle. Aynen takılıyormuş. Güzel. Bu sevindirici haber. Hem silajımızı yaparız. Hem de işimize bakarız. Şimdi gidelim şu kapağını kapatalım önce. Şeyi alalım. Tamamdır. Bir şeye baktım da. Şimdi nereye koymuştuk? Ha, burada bir yerdeydi. Aynen burada bak. Şu önümüzdeki silaj için olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da çimen için miydi bu? Umarım silaj içindir. Silaj için olmayabilir bu arada. Deneyeceğiz abi. Hatta şuradan baksam ya. P diyelim. Aynen. Şuradan kesicilere geldik. Ha, bak değil abi. Ha, değil. Buğday falan yapıyor. Buğday hasat ediyor herhalde anasını satayım. Bu nasıl bir alet lan? Şöyle girelim bakalım. Şuradan silaj ekipmanları var mı? Silaj için ayrı satılan bir şeyler var mıydı? Var abi. Tamam işte bak burada var. Ha, bu silaj için işe yarıyormuş. Deneyelim. Allah. Makineye çarpmayalım da çok fazla. Şimdi çok fazla beklemedim. Buradaki ekinleri büyütemedim. Birazdan zamanı hızlandırırız. Şu silaja girmeyi deneyeceğim şimdi. Ama o hasada hazır değil herhalde. Bir tur daha büyüyecek galiba. Deneyelim babuş. Çok garip açılıyor bu ya. Şuna baksanıza. Aynen, bu daha bir tur daha büyüyecek. Açalım abi. Borusunu da açalım. Arkadaki şeyi de açalım. Bir deneyelim bakalım. Çalıştıralım. Aynen. Bir tur daha büyüsün. Biz de bekleyelim o sırada. Öteki tarafa doğru gidelim. Bu makineleri kullanması çok keyifli. Bir tur daha büyüyecek değil mi ya bu? Aynen. Ne güzel sesler çıkarıyor değil mi makine? Bakalım büyüyecek mi? Keşke bunu büyütüp de girseydim ya. Tüh. Hata ettik.
Bu arada başta hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Çok fazla geçince de araya kaynadığını düşünüyorum. Bugün green screen kullanmayacağım. Erindim yani onu yapmaya da. Odanın şeklini, şemalini değiştireceğim bir de bir yandan da. Videoyu izleyenlerin çoğunun abone olmadığını fark ediyorum. İstatistiklerden görüyorum. Gerçekten bir çıtırdan ufacık bir aboneliğinizi alırım yani. Aynı zamanda Twitch TV üzerinden de canlı yayınlara yapıyorum. Canlı yayınlara yapıyorum. Kanalım var. Onu da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum abi. Buyurun gelin yani. Hadi ya, bir tur daha büyüyeceksin lan. Başka bir şey isteseydik olur da ha. Şimdi bir anda sararıyormuş. Gülerim valla. Heh, evet. Biliyordum abi başıma gelecekleri. Bu silaj için değil abi. Bununla silaj yapılmıyor ya. Biz de mal gibi bekliyoruz. Bu başka bir şeyin silajı. Ama niye bunu satıyorlar ki bu şekilde? Çok garip değil mi? Bakalım. Ya silaj makinesi adı altında bunlar satılması falan garip. Gerçi adam açıklamasına da koymamış yani. Şimdi suç bulmamak lazım. O zaman şeyi takacağız abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Römorku çıkaralım abi. Şu makineyi buraya koyalım. Hızlı bir şekilde diğer tarlaya başlayalım. Bilerek zamanında onunla beklerdik. Neyse, çok fazla zaman kaybetmedik gerçi de. Bu makine biraz taşıyamıyor gibi bunu ya. Yeşili alalım. Yeşil traktörü getireyim be. Bir sürü ekipman oldu anasını satayım.
Mic on.
Ya mikrofon da açılıp duruyor kendi kendine.
Mic off.
Kafayı da şuraya mı sürtüyorum, ne yapayım anlamadım. Çok da yakın değilim ha. Ay. <clears throat> Dur bakalım, deneyelim. Yapabilecek miyiz? Makine de ağır bir şey değil önümüze taktığımız. Ama şey yapmıyor yani. Ha, bu biraz daha net taşıyor. Güzel. İyi, yeşilde kullanırız. Öteki ufak geldi. Öteki traktör ufak geldi buna. Şuradan başlayalım değil mi?
Aynen bu şekilde devam. Tamam, silajımızı yapmaya başladık. Keşke sarartmasaydık ya. Kötü oldu bu. Harbi kötü oldu yani, onu söyleyeyim. Hiç sevmiyorum böyle olunca. Buradan girelim, diğer tarafa geçelim direkt. Çok hızlı da olacak bu arada remork belli. Abi almışken şu tarafı da alsan, orayı ziyan ediyoruz ya. Şimdi traktör büyük olunca. Tamam, biz de şöyle gideriz, ne yapalım. 3 sıra 3 sıra toplarız, ne yapalım yani. Normalde 4-4 alıyor. Yani 3 sıra toplayayım derken, 4 sıra toplayayım derken bir sırada mahvediyoruz. O üzüyor beni. Böyle dışarıdan oynayayım az. Evet, araçlar çalışınca oyun sesi böyle oluyor. Yani bana şey demeyin abi ya, şu oyun sesini aç demeyin. Gerçekten başınız ağrımıyor mu hakikaten? 2 dakika duydum başım ağrıdı. Bak bak, bir sıra tekerlek yok ediyor, görüyor musunuz? Bak bir sırayı tekerlek yok ediyor şu an. İnanılmaz abi. Onun için ince tekerlek takacağız o zaman, ne yapalım yani? Değil mi? Şuna bak ya, bir sırada biz götürüyoruz. İnanılmaz abi. E peki şöyle yapsak. Şimdi bu traktör büyük. Bizim Massey biraz daha ufak. Taşıyamasa bile kullansak mı? Çünkü bu traktör gerçekten büyük buna. Çıkar abi. Biraz daha ince belli olduğu için rahat kullanırım diye düşünüyorum ya. Deneyelim bakalım. Denemekte fayda var abi. Denemeden bilemeyiz. Dönerken sallanıyor falan ama arkada römork olacak ya. Belki sallanmaz. Gel babacım, gel gel gel. Hop. Evet, biraz sakıncalı dönüyor ama olsun. Şimdi bakalım ekin olayı nasıl olacak. Ya bir tekerlekle toplarken diğeriyle de yok etmek istemiyorum abi. Üzücü yani. Evet, bu da yok ediyor abi. Ama bir ayarı var, onu tutturursan yok etmiyor. Bak burada mesela şu an yok ediyorsun.
Daha küçük traktör kullanmam gerekecek. Onu da kullanamam maalesef. Ama şurada bizim tamirhanemiz var. Buraya gidip bir şey yapalım. Şuradan hemen küçük tekerlek takabilir miyim? Hocam selamünaleyküm. Ayarla. He. Tekerlek kurulumu. Hop. Hadi bakayım. İyi, silaj yaparken ince tekerlek takalım. Ne yapalım? Gerçekten pati mi çekeceğiz böyle? Tamam. Anlaşıldı. O zaman şöyle yapacağız. Sen şurada dur abi. Ha, sen burada dur. Yeşili getirelim. Yeşile ince tekerlek takalım bari. Küçük geliyor abi, küçük. Umarım traktörü görür. Aynen. Nerede bu tekerlek kurulumu? Tekerlek ağırlığı değil. Geniş. Geniş de değil. Bu da değil. Mecbur onunla yapacağız. Gel abicim gel. Zaten %100 anızla dolmuşuz. Onu da söyleyeyim. Şöyle yapacağız. P'ye basacağız. Buradan silolara gireceğiz. Silolardan bunker silosu küçük mü koysak? Değil mi? Küçük idare eder bence bize. Ne diyorsunuz? Zaten varmış ya lan. Ama orada çimen olması lazım. Yo, ne vardı? Deneyelim bakalım. Burada ne var hocam? Bu ne abi? Silaj bu. Tamam. Bunun üstüne götürüp koyacağız. İkinci kez silaj yapıyoruz galiba biz. Unutmuşum ha, görüyorsunuz mu? Tam öteki taraftan girelim. Daha net oluyor. Ha, keşke traktör biraz daha güçlü olsaydı da kaldırsaydı bunu. Ya da çok kafaya takmayacağız abi. Direkt kullanacağız yani olduğu gibi. Ne yapalım? CTRL. Bu eylem burada gerçekleştirilemez mi? Ha, çok dolu olan yerlerde dökmüyor. Normal olarak tabi. Bu silajı yapalım. Bunu sonra olmaya bırakacağız. Ondan sonra kullanacağız bunu bol bol. Abi geriden geriden. Bir dakika.
Boşaltma yönü seçemiyor muyum? Dur bakalım, deneyelim. Evet, bayağı bir kirlendik hemen. Hemencecik. Nerede bu? Boşaltma yönü diyor. Geriden boşalsın abi. Sol ya da sağ var. Tamam, anladık abi. Olsun. Evet, güzel. Ha bak, bir şey yapmıyor, görüyorsunuz mu? Ama römork yapıyor. Yani şey çarpsa bile. Aynen, bu sefer römork zararlı anasını satayım. Lan birinden kurtuluyoruz, diğeri şey yapıyor ha. Bu ne lan böyle? Neyse, içten sürelim de bari gözümüz görmesin en azından. İnanılmaz abi. Ya kalırsa kalsın, ne yapayım orada da be. Lan kendi kendime konuşmaya başladım. Kafayı mı yiyorum, ne yapıyorum? Tertemiz deliriyorum he. İnanılmaz abi. Dilenci değiliz. Videoya bir beğeninizi alırız arkadaşlar. Boştan yere izlemeyelim. 3-5 demeyelim, bir video şey like verelim yani. Ah. Hep kısa videolar atıyordum. Biraz da uzun videolar atayım istedim. Bence güzel bir düşünce. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama. Tabii ki iyi düşünüyorsun falan yazacaklar şimdi. Ha biz de zaten onu istiyorduk. Biz de zaten onu istiyorduk diyenler olacak. Biliyorum. Evet, böyle yaparsak çok daha rahat 3 sıra alabiliyorum. 4 sıra alabiliyorum. Aynen bakın. Sistem bu. Normalde şunu yapmam gerekiyordu. Tabii yapabilmem gerekiyordu. 3'e 5'e bakmayacağım aslında var ya. Bekleyeceğim. Şey olsun. Evet, bu tamam. Gidelim bunları da dökelim abi mekana. Şuradaki ağaçları da yok etmem lazım ya. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Bir saniye bekle. Peyzaja başla.
Abi sizinle mi uğraşacağım ben ya? Gözümün önünü göremiyorum zaten. Şunları bir kaldır. Bunlar ne ya? Elimiz yüzümüz açıldı. Yemin ediyorum bu ne böyle ya? Kaldır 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 kaldır. Ha. Bir yere döneceğiz, dönemiyoruz. Salak salak. Döner mi? Döner. Hadi bakayım. Bunlar da genişten dönmeye gerek var mıydı? Düşündürücü tabi. Düşündüm. Bak kapatsana. Makineyi kapatmamışız. Harbi mi? Gerçek mi? Al. Gerçekten uğraşacağız mı şimdi böyle? Sayın oyun. İyi, güzel güzel boşalttık. Şimdi bu tarlada kalanları alalım. Diğer tarlanın videosunu ayrı mı çekerim, ne yaparım bilmiyorum. Hatta ona video yapar mıyım onu da bilmiyorum. Bence yaparım ama. Hazır videomuz yok. Böyle güzel güzel iki bölümlük çıtır bir silaj bölümü olur. Sizler de afiyetle afiyetle seyredersiniz. Zaten video isteyip duruyorsunuz. Biz de atmış olalım. Silaj videoları da seviliyor şimdi baktığın zaman da yani. Bu keyifli bir iş abi. Güzel. Şimdi şöyle dönelim. Gir abi ortadan yer anasını satayım. 4 sıra açarak gidiyoruz ne güzel, görüyor musunuz? Evet, nazar değdi. Hala nazar değiyor. Heh, şimdi düzeldi. Şuradan dipten devam.
Güzel gidiyoruz ha. Bu sırayı güzel aldık. %57 doldu. Arkadaki römork küçük olduğu için hızlı doluyor. Olsun. Zaten silomuz yakın. Hızlı hızlı yaparız abi, ne yapalım. Hayret, ilk defa sorunsuz geri geri gelebildim. Sağa sola şey yapmadan. Burayı da alalım bakalım. Farming Simulator ayrı bir oyun. Bizim kanalımızın temellerini oluşturan bir oyun. 2021'de çıkmayacak olması üzücü. Bir şey diyemiyoruz ama. Tamam, oyun yapımcıların şey, belki alternatif bir oyun çıkar. Başka bir firmadan Farming Simulator oyun görürüz. Daha güzelini yapsalar da daha güzelini oynasak bu arada. Yani keşke diyorum ben. Keşke şöyle Türk bir yapımcı girişse bu işe de. Güzelce bir oyun çıkarsa, şöyle grafikleri dehşet, toprak dinamikleri olan, online'ı güzel olan ve sorunsuz olan bir oyun yapsalar Farming Simulator ile ilgili. Mis, tertemiz. Ama işte bütçe önemli, ekonomi önemli. O da ikisi de bizim ülkede olmadığı için maalesef var da dolar üzeri falan filan anlatmaya gerek yok şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz durumları. O yüzden Allah yardımcılar olsun, ne diyeyim, oyun yapımcılarını falan, eğer Türkiye'deyseniz. Bu yeşil haldeyken toplanıyor değil mi? Şu haldeyken toplanıyor galiba. Bakalım bir. Aynen. Aynen. Ama az önce yaptığımız doğruydu. Abi ne oluyor? İşçiye vermedim ki ben. Şöyle bir girelim bakayım tarlaya.
Tam ortasından girdim Hanzo gibi, yemin ediyorum. Yarısını da yok ettik. Yeşille iş yapmak daha güzel, daha şey ya. Sarı sararttık vallahi, ekinleri sararttık anasını satayım. Anlamadım ben de. Neyse, upuzun video oldu. Umarım oturur. Sonuna kadar seyredersiniz atlamadan. Ama eminim seyredilmeyecek. Çok fazla seyredilmeyecek. 30 dakika çünkü kimse sevmiyor. O yüzden uzun video konusunda görüşüm net ama ara ara yapacağım böyle şeyler, onu söyleyeyim. Çok fazla özenmiyorum fark ettiğiniz gibi. Hızlı hızlı bitmesi için. Çok da fazla ürettik zaten. Nereden baksan silomuz da olacak yani. Güzel. Bayağı bir sessiz kaldım. Fark ettiniz siz de. Oyuna da daldınız. Bölüm hakkındaki fikirlerinizi bekliyorum yorumlara. Ama Discord adresimize de gelmek isterseniz de açıklama kısmındaki adresten gelebilirsiniz. Discord'dan da konuyla ilgili görüşürüz. Videolar hakkındaki önerilerinizi almıyorum. Sadece Discord üzerinden Discord hakkındaki önerileri alıyorum Discord kanalından. Boşuna yazmayın arkadaşlar oraya. Geçen de gördüm. Ben niye böyle bir şey dedim onu da bilmiyorum da. Saçmalıyorum bugün, ben bol bol saçmalayacağım. Henüz de yeni uyandım. Çok da fazla zaman olmadı uyanalı. Ay ay. Bir kahve içerim birazdan, bir kendime gelirim. Evet, boşaltma yönü sol tarafa yapalım. Hocam. Çok fazla Boşaltmaya başla buradan. Bir düzeltme makinesi alacağım muhtemelen ben bu gidişle. Yoksa bunu zor sıkıştırırız buraya. Çok güzel. Bu da bitti. Diğer bahçenin, diğer tarlanın ucunda hazır bırakayım bunu. Şurada. Elimdeymişken şuraları da bir temizleyeyim bir saniye. Siz de varken şöyle. Şuraları şöyle temizleyelim abi. Bunlar çok saçma gösteriyor ya. Şunu oyunun orijinal şeyine niye koyarsın abi? Koyma ya. Yapımcı. Allah. Hey. Dur dur, tarlayı silmeyelim ya. Dur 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 dur. Yanlış yaptık, görüyor musunuz? Neyse en azından şöyle bir küçültelim de. Düzgün dursun ya, anasını satayım. Tüh. Neyse, yapacak bir şey yok. Burası da böyle oldu. Şu makine cihazım da öyle çalışıyor ya. Şuna bak, oyunu baga soktuk. Hiçbir şey takılı değil. Neyse. Umarım keyif alarak seyretmişsinizdir arkadaşlar. Bence gayet güzel ve keyifli bir bölüm oldu. Sizler de fikirlerinizi yorumlara belirtin bakalım. Yarım saatlik koskoca bir video sizleri bekliyor. Sizlerleydi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Beni canlı yayınlarımı takip etmeyi unutmayın. Twitch açıklama kısmındaki Twitch linkim, Twitch adresim diye belirtilen yerdeki linke tıklayarak Twitch sitesine üye olarak canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. Sizleri öpüyorum kocaman kocaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.